Dünyanın tadını Adana'da çıkarmaya devam ediyoruz. Muhtebir Hanım'la beraber borani yapacağız.
Evet.
Ispanak sapı ve kökü boranisi.
Evet. Borani başı yapıyoruz bizim.
Adana'nın yöresel yemeklerinden ıspanağın sapıyla, yani köküyle yapılıyor.
Evet. Evet.
Nasıl yapacağız? Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz pirinç, nohut, salça, sarımsak, ekşi, zeytinyağı.
Sizi izliyoruz. Hemen başlayalım. Ispanağın yaprakları değil, sadece başı kullanılıyor.
Evet, sade başlarını.
Yapraklarıyla başka yemekler yapıyoruz.
Evet, başka ürün yapıyoruz onlar.
Tenceremizi ocağa alalım.
Alalım. Salçamızı katıyoruz.
Tamam.
Yağımızı katıyoruz. Salçasıyla yağını iyice karıştırıyoruz. Bekleşsin diye, yanmasın. Salçamız iyice kavruldu. Şimdi ıspanağımızın başını katıyoruz. İyice şimdi kavuracağız.
Tamam.
Sonra suyunu katıyor, ekliyoruz. Sudan sonra pirincini katıyoruz, nohutunu.
Süper.
Pirincini ekliyorum.
Evet, pirincimizi de ekledik. Şimdi nohut kaldı.
Evet, pirinç biraz katılaşsın, çeksin.
Tamam.
Nohutunu ekliyorum.
Ekleyelim.
Biraz da kavuruyorum.
Tamam.
Suyunu ekliyorum. Çok suyu tamam.
Evet, şimdi suyunu ekliyoruz. Sıcak su.
Sıcak su ekliyorum. Şimdi suyunu da çekecek. Piştikten sonra sarımsağını, ekşisini ekleyeceğim.
Merakla bekliyorum. Evet, pirinçlerimiz artık piştiler.
Evet. Şimdi ekşisini katıyoruz.
Oo, görüntü şahane. Şimdi limon ekliyoruz.
Sarımsağını. Limon ekliyoruz.
Sarımsak.
Sarımsağını ekliyoruz.
Dövülmüş sarımsak ve nane.
Evet. Dövülmüş sarımsak ve naneyi ekliyoruz. Bekletiyoruz. Limonu, ekşisini, sarımsağını çeksin diye.
Bir iki dakika bekleyeceğiz.
Evet.
Hemen hazır. Boranı ya da bir diğer deyişle ıspanak başı çorbası artık hazır.
Evet. Evet. Hazır. Şimdi sunuyorum. Biraz nanemizi ekliyorum.
Nane ekleyelim. Tamam, üzerine biraz nane. Tamam.
Şimdi sunuyorum. Basit görülüyordu ama lezzetli, tadı güzel.
Bence de çok güzel gözüküyor.
Evet.
Şimdi tadına bakacağım.
Evet.
Ispanak sapı kökü çorbası.
Evet, çorbası. Evet.
Oo. Çok da güzel, çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Özellikle kış ayları için çok sağlıklı, besleyici, doyurucu bir çorba.
Evet. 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 Teşekkür ediyorum.
Çorbayla ana yemek arasında.
Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Evet.